Neredeyse hepsi burada. Az sonra arkamda gördüğünüz tümsekten ilk kim çıkacak biz de merak ediyoruz.
Tamam.
Oha, dolmuş hattı mı geçiyor buradan?
Oğlum Kamil, sen yolu biliyorsun. Virajları göster de taklaya gelmeyelim.
Ah, adam takla dedi. Takla dedi Fikret. Dua et. Ne olur benim için de dua et.
Ben bildiğim bütün duaları ettim zaten.
E ne olur bir de benim için etsen.
Ya kadın zaten bütün bildiğim dört tane dua. Üç kulu vallahi bir elham. O da anca bana yeter. Hadi başka kapıya.
üç yüz düz tam gaz.
Benim gördüğümü sen de gördün mü? Hı hı. O neydi lan? Dolmuş. Merkez, biz iyi değiliz. Yarışı bırakıyoruz. İkimiz de halüsinasyon görüyoruz.
Ne içirdiniz lan bize? Oğlum Kamil, ben bu durumun aynısını tıpkısını rüyamda gördüm, çıktı ya la. Oğlum ralli yapıyoruz. Ben pilotum, sen kopilot. Nasıl yardırıyoruz ama nasıl yardırıyoruz? Sonra rüyaya kaynanam giriyor. Sonu kötü bitiyor.
Nasıl kötü bitiyor? Kaza mı yapıyorsun?
Daha kötü.
Ölüyor muyuz?